Evet sayın seyirciler, yılın son gününe geldik. Hakikaten e, yeni bir yıla artık saatler kaldı diyelim. <clears throat> Ve e, rakamları hemen bir hızla verelim. seksen dört bin sekiz yüz elli altı gibi bir borsa yüz endeksi var. E, iki otuz ikinin üzerinde iki otuz iki altmış vesaire falan gibi de bir e, dolar T L kuru. Herhalde en önemli iki tane şey bu. E, piyasalar açısından, piyasa dolar kuru özellikle şirketler açısından da, çünkü artık kur riski iyice belirginleşiyor. Öyle gözüküyor. Bunu daha önceden incelemiştik. Şimdi üstünde çok fazla durmayalım ama e, dolar yılı çok parlak bir vaziyette. <clears throat> Dolar T L'de, T L dolara karşı daha doğrusu çok parlak bir vaziyette kapatmıyor. Eğer arkadaşlarımız e, Dünya Gazetesi'nin bugünkü manşetini verirler ise orada e, görebileceğimiz bir şey var. Dolar e, iki bin on beş doların yılı mı olacak diye sormuşlar. Bunu incelemişler. E, ve e, iddiaya göre, e, da, onun iddiası da yok ya, e, analistlerin çoğu iki bin on beşi doların yılı olacağına dair e, tahminlerde bulunmuş. Hoş, e, döviz piyasası öyle ilginç bir piyasadır ki e, en e, ünlü iktisatçılar veya piyasa analistlerinin çoğu döviz piyasasında, e, ben senelerden beri takip ediyorum. Böyle yıl sonlarında genellikle e, döviz kuru tahminleri yapılır bazı dergilerde, yabancı dergilerde özellikle. Şimdi web sitelerinde de yapılıyor. Yani en e, meşhur analistlerin çoğu burada açıkçası çuvallar. E, Bir sene tutturan öbür sene çuvallar, bir, bir sene çuvallayan öbür sene tutturur. Yani öyle e, döviz piyasalarını tahmin etmek, e, mesela hisse senedi piyasalarını tahmin etmeye göre doğrusu daha e, zor e, bir e, konu diye söyleyelim. Ama dolar konusunda çoğu kişi iddiaya girmeye e, devam ediyor. Doğrusu bundan iki üç ay öncesinden beri, hatta epeydir e, biz de doların kuvvetleneceğini, dolar endeksinin yükseleceğini hep e, söylüyor idik. E, çünkü göz göre göre gelen bazı şeylerden e, gelişiyor. E, e, çeşitli ülkelerin büyümesiyle Amerikan ekonomisinin büyümesi arasındaki fark, e, öbürlerinin daha resesyon içinde, durgunluk içinde oluşu, Japonya, Çin, hatta Çin demeyelim de hani Çin'in büyüme temposunun düşmesi diye söyleyelim ama Japonya öyle, e, Euro bölgesi öyle tabii. Oralarda e, ister istemez genişleyici para politikası, Çin dahil olmak üzere e, gündeme gelince, e, öbür tarafta da genişleyici para politikası Fed'de de durunca arada e, doların e, şey yapması, değer kazanması, diğerlerine göre değer kazanması tabii e, Kaçınılmaz. Ama bu paraların gerçekten değer kazandığı anlamına mı geliyor? Orası tartışılır çünkü hala piyasalarda çok fazla likidite var ve normal şartlarda bu paraların reel olarak değerinin düşmesi lazım. Yani enflasyona yansıması lazım ama enflasyona yansımıyor. Enflasyon bastırılıyor şu anda. Neyle bastırılıyor? Bir, bu basılmış olan paraların gideceği yer olarak işte enflasyon, yani tüketim mallarına değil de daha çok büyük ölçüde nereye gitmesi? Varlık balonları oluşturmaya gitmesi, mesela hisse senedi piyasalarına, tahvil piyasalarına vesaire gitmesi. Hemen mesela söyleyelim, yani bu sene Amerika'da evet iyi bir seneydi hisse senetleri için. Gelişmiş ülke piyasalarının çoğu için de iyi bir seneydi hisse senetleri için. Ama Amerika'da en büyük primi hisse senetleri yapmadı. Şaşırtıcı bir şekilde mi demek lazım buna bilmem ama e, tahvil piyasası yaptı. yüzde yirmi üçün üzerine e, Amerikan hazine bonoları değer kazandı. Niye? Daha önceki dönemde e, Amerikan ekonomisinin, e, Fed'in e, faiz arttıracağı söylentileriyle iki bin on üçte bunlar değer kaybetmişlerdi. E, sonra bunun o kadar acil olmadığı düşünüldü ve aynı zamanda Amerikan ekonomisine güven e, tazelendi. E, paralar Amerikan ekonomisine daha fazla akmaya başladı. Bununla beraber Amerikan tahvillerinin fiyatları da ciddi şekilde arttı. Dediğim gibi yüzde yirmi üçün üzerinde getiri sağladı yani Amerikan hazine bonoları. Bunu da geçelim. Dolayısıyla hakikaten iki bin on beşte dolar şanslı gözüküyor. Çünkü mesela Ocak ayında da Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası'nın genişlemeye devam etmesi, yani parasal genişlemeye devam etmesi, devlet iç borçlanma senetlerine de senetlerini de alım yapmaya başlaması ve böylece bilançosunu büyütmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu aradaki fark açılacak. Yani bir tarafta sıkı para politikası ve faizlerin artma ihtimali, muhtemelen yılın ortasında Amerikan faizlerinin artması, öbürlerinin ise daha hala genişleyici politikaya devam etmesi bu aradaki kur farkını değiştirir. Fakat bunun bir sonucu var tabii. Her ne kadar bazı iktisatçılar dese ki Amerika dünyanın kendi iç pazarına çok fazla dayanan bir ülkesidir. Dolayısıyla bu çok etkilemez. Kısmen buna ben de katılıyorum. Ama neticede kuvvetli dolar Amerikan büyümesinin de hızını bir yerden sonra keser. Amerikan Merkez Bankası ve Amerikan e, ekonomisi de doların çok fazla kuvvetlenmesine bir yerden sonra çok fazla, yani onun e, servet yaratıcı bir etki, efendim, e, ülkeyi rahatlatıcı e, bir etki yaratması gibi güzel şeylerin yanında bir müddet sonra da ters etkilere çok önüne, e, öne çıkmaya başlar. Ve dolayısıyla orada da bir frene basılacak e, olmasını beklemek lazım. Yani iki bin on beş doların yılı derken e, bunun da bir sınırı var e, diye düşünmek lazım. Aynı e, şeyde arkadaşlarımız çekmesin, o aynı şeyi getirsinler.
Görüntüye bir bakın. Orada yan tarafta bir grafik var. O grafikte böyle tepe aşağı giden bir grafik bu. O J P Morgan'ın e, neyi gösterir? Gelişen ülkelerin dolara karşı değerini, e, do, gelişen ülkeler paralarının dolara karşı değerini gösterir. Görüyorsunuz işte o endeks aşağıya doğru gitmiş. En fazla ruble e, değerinin yarıya yakınını kaybetti. Rus rublesi malum sebeplerden. Ama Türk lirası da dolara karşı yüzde sekizin üstünde değer kaybetti. Şimdi bunu böyle e, söyledikten sonra e, her yıl sonunda bir de vergi meseleleri çıkar. Çünkü bir yeniden değerleme oranı e, yayınlanır. Bu yeniden değerleme oranı aynı zamanda resmi birçok şeye kaynaklık eder. E, muhasebe açısından da önemi vardır e, bu yeniden değerleme oranı. Resmi e, enflasyon diyebiliriz buna aslına bakarsanız. Yani denmez tabii, enflasyonu böyle anlatmak doğru değil ama gerçekten de devlet diyor ki hemen her türlü şeyi bunun üzerinden hesaplamak lazım muhasebe standartlarında. E, benim ben bunu ilan ediyorum diyor yeniden değerleme oranını yüzde on nokta on bir. E, varlıklarınızı da böyle yani işte adı üstünde yeniden değerlendirebilirsiniz. E, niye? Çünkü demek ki o kadar değer kaybetmiş. Yani gerçekte asıl enflasyon bu diyor. yüzde on bir diyor. yüzde onun üstünde diyor. E, ama enflasyonu ilan etmeye gelince işte sekiz buçuk dokuz diye ilan ediyor. Şimdi ortada şöyle bir acayiplik var sayın seyirciler. Bu sefer alay vala ile aman dendi, muazzam miktarda seçim dönemine de giriyoruz ya, e, asgari ücret acayip arttırıldı. Nasıl arttırıldı? altı artı altı. İlk ay altı ay yüzde altı, sonraki altı ay yüzde altı. Böylece sekiz yüz küsür lira olmuş olan, dokuz yüz liraya yakın olan e, asgari ücret bin lira olmuş olacak. E, gelecek senenin ikinci altı ayından itibaren. Peki altı altı on iki mi eder? Hayır, yüzde dokuz civarında bir şey ediyor. Yani altı, e, sonra onun bileşiği diye e, bakalım. E, çok cömertçe verilmiş bir şey. Geçen sene e, çok daha az verilmişti e, asgari ücret. Fakat yani bu cömertlik zaten enflasyon kadar. Hatta gerçek enflasyon bunun daha altı. Hatta şöyle söyleyelim, e, fakirler açısından enflasyon gıda maddeleriyle, giyinmeyle, e, taşıma giderleriyle falan işe gelip giderken onlarla ölçülüyor. Onlarla baktığınızda da yüzde on dört civarında bir rakamla karşılaşıyorsunuz. on iki, on üç, on dört. Gıda maddeleri ge- geçen sene yüzde on dört civarında arttı. Diğer e, taşıma e, giderleri falan yüzde onun üstündeydi. on iki civarındaydı. Yani şimdi böyle baktığınızda e, asgari ücretlinin enflasyonu zaten yüzde on üç on dört. Yani bu da açıklanan enflasyon, ölçülen enflasyon. Ne kadar doğru o da tartışılır. E, ama e, yani onlara yüzde dokuz zam verdi. Çok güzel, tamam, yüzde dokuz e, zam verdi diyelim. Bu da iyi diyelim hadi. E, ama e, yeniden e, değerleme oranıyla vergilere sözü konusu geldiğinde vergiler bazıları öyle oldu ki yüzde onun üzerinde yeniden değerleme oranı kadar Vergi yapıldı. Mesela işte motorlu taşıtlar vasıtası beş yüz otuz yedi lirayken en düşük vergisi, özür dilerim, beş yüz doksan liranın üzerine çıktı. Hız sınırını yüzde otuz aşarsanız üç yüz elli altı lira ödüyordunuz, üç yüz doksan iki lira ödüyorsunuz. En basit, en kolay hesaplaması şu: emniyet kemeri bağlamadınız. Geçen sene cezası seksen liraydı, şimdi seksen sekiz lira. Yani devlet e, kafadan yüzde on civarında zam yapmış e, bütün şeylerine. Normal, çünkü diyor ki kardeşim yeniden değerleme oranı yüzde on nokta on bir diyor. Ben de diyor vergilerim, maktu vergilere böyle zam yaparım diyor. E o zaman ücretlere de yüzde on yapacaksın <laughs> sayın devlet. Yani böyle bir şey var mı? E, millet vatandaştan para alırken e, enflasyon bu kadar, yüzde on, on bir. Efendime söyleyeyim, vatandaşa maaş öderken, memuruna maaş öderken, emekline maaş öderken, efendim asgari ücret tespit ederken ya enflasyon öyle değil, işte enflasyon sekiz buçuk dokuz gibi. E, bu, bu, buna çifte standart denmez de ne denir diyelim, geçelim. Şimdi e, gelelim şeye, e, ihracat kısmına. E, ihracat rakamları açıklandı efendim çünkü. <clears throat> İhracat rakamları e, güzel. Niçin güzel? Hiç de güzel değil tabii. Çünkü arkadaşlarımız ihracat her seferinde e, Merkez Bankası, buradan da Merkez Bankası'na takılmadan edemiyorsun diyeceksiniz belki de, yani e, sık sık bunu kulaklarını çınlatıyorum. Her açıklamada, daha yeni açıklamalarında para politikası e, kurulu dedi ki ihracat her şeye rağmen e, yükselişini ve e, büyümeyi e, sürdürüyor vesaire falan gibi açıklamalar yaptı. Bu standart değişmiyor. Efendim bakın, Kasım ayında ihracat yüzde yedi buçuk düştü. Çünkü neden? İlk kur yükselişinin e, ihracatı olumlu etkileyeceği ve kur yükselişi neticesinde de e, tam tersine ithalatın frene basılacağı, e, arkasından ekonomik büyümenin bu yüzden sıfırlandığında, e, yani hemen hemen zor bela yüzde üçü e, son zamanlarda büyüyoruz. Üstelik o büyüme de son e, geçen aylarda durdu gibi. E, o onlara baktığımızda da tabii dış ticaret açığı kapanıyordu. Ama bu gelişme bir müddet sonra tersine dönüyor. Dikkat edin, e, Kasım ayında yüzde yedi buçuk düştü ihracat. on üç milyar yüz otuz iki milyon dolar oldu. İthalatsa binde iki arttı. E, Hala kendini çok toplamış değil çünkü büyüme durmuş vaziyette. E, Hafif hafif kendini topluyor. İthalat da hafif hafif kendini topluyor. yirmi bir milyar dört yüz kırk sekiz milyon oldu. Böylece sayın seyirciler, e, dış ticaret açığı yüzde on beş arttı ve yedi milyar doları geçti. yedi nokta iki milyar dolar oldu. Eh bir de e, madem ki son bir dakikamız kaldı, onda da e, zenginin malı züğürdün e, çenesini yorar lafına uygun olarak şunu söyleyelim. iki bin on dördün en zengin dört yüz kişisi dünyada e, servetlerine doksan iki milyar dolar ilave etmişler e, sevgili seyirciler. E, bunu milli bayram olarak kutlayalım ve dünyada da böyle yapalım. Piketty'nin kulakları çınlasın, ünlü iktisatçı. E, bu servet eşitsizliğine herhalde bir dur demenin zamanı geliyor. E, gene zirvede e, Bill Gates var. <clears throat> seksen yedi milyar dolarlık bir şeyi var. seksen sekiz milyar dolara yakın bir serveti var. William Warren, özür dilerim, Warren Buffett dünyanın en önemli yatırımcılarından bir tanesi. <clears throat> Servetine on üç nokta yedi milyar dolar e, eklemiş bu borsalardaki yükselme sayesinde durduk yerde. Mark Zuckerberg, e, Facebook'un e, kurucusu ve sahibi, o da on nokta altı milyar dolar eklemiş servetine. Bir de Çinli milyarderler çıkıyor. Alibaba denilen meşhur bir Çin şeyi var. E-ticaret sitesi var. Dünyanın en büyük e-ticaret sitelerinden biri. Onun sahibini onlar da yavaş yavaş tanımaya başlayacak. Jack Ma diye bir şey. Ee, sadece üç ayda yirmi beş milyar dolar eklemiş servetine. Ee, onlar yakında dünyanın en zengin insanları olacaklar. Öyle anlaşılıyor. Gidişat bu. E, çünkü bu senede bu e, Jack Ma e, Alibaba'yı halka açtı. Dünyanın en büyük halka açılışlarından biri oldu. E, bunu da söylemiş olalım. Böylece hani çenemizi de onlarla yorduk. <clears throat> Efendim size gelecek yıllarda hem sağlık, e, gelecek yıl için hem sağlık hem de işte bunların e, servetleri kadar büyük servetler olmasa da parasal olarak talih e, dilerim. E, yeni yılda görüşmek üzere diyelim. Bu akşam e, tekrar bir aradayız gerçi ama ondan sonra yeni yılda görüşeceğiz.